Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerimizin otuz altıncı bölümüne hoş geldiniz. Kanalımızın birinci yılına özel yirmi üç Temmuz'da açıklanacak krampon ve Şampiyonlar Ligi topu çekilişimize katılmak için videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız yeterlidir. Eğer ki yirmi üç Temmuz'a kadar otuz bin aboneyi geçersek hediyelerimiz ikişer tane verilecek. Yani iki krampon, iki de futbol topu. Kazanma şansınızı arttırmak için videoda sorduğumuz soruları da cevaplayabilirsiniz. Şimdi haberlerimize geçebiliriz. Ligimizin bitmesine sadece bir hafta kaldı ve birbirinden iyi performanslar sergilenip birbirinden güzel goller atıldı. Sizlere sorum. Sizce bu sezona damga vurmayı başaran ve en iyi olmayı hak eden oyuncu kimdi? Cevaplarınızı mutlaka yorumlara bekliyorum. Liverpool'un çok istediği bir oyuncu var. Bayern Münih'ten Thiago Alcantara. Ancak bu oyuncuyu Liverpool isterken Manchester United araya girdi ve kırk milyon pound önerdi. Oyuncu da Manchester United'da forma giymeye istekli olduğu için bu transfer gerçekleşebilir. Bayer Leverkusen'de flash performanslara imza atan genç oyuncu Kai Havertz'in Bayer Leverkusen'den ayrılığı kesinleşti. Oyuncu basında çıkan haberlere göre Chelsea'ye imza atacak. Chelsea bu sezon Timo Werner, Hakim Ziyech gibi isimlere imza attırmıştı. Kai Havertz de gelirse gelecek sezon Şampiyonlar Ligi ve Premier Lig'in en büyük adaylarından birisi Chelsea olacaktır. Trabzonspor'dan devre arasında ayrılan John Obi Mikel, takımdan ayrılma kararının kötü olduğunu ve bu kararı verdiği için pişman olduğunu belirterek şu açıklamaları yaptı. Trabzonspor'a geri dönmeyi çok isterim. Dönmem için Ahmet Ağaoğlu'ndan bir telefon ve özür bekliyorum. Problemleri çözebiliriz. Altay forması giyen genç stoper Cenk Özkaçar'la ilgilenildiğinden geçtiğimiz videolarda bahsetmiştik. Oyuncuyla transfer konusunda prensip anlaşmasına varıldı. on dokuz yaşında olan oyuncu gençlere şans verilmesinden dolayı Trabzonspor'u tercih etti. Devre arasında Inter'den Newcastle United'a kiralanan Valentino Lazaro'nun menajeri Trabzonspor iddialarına şöyle cevap verdi. Trabzonspor takımıyla görüşmüştük. Ancak biliyorsunuz ki Newcastle United'ın sahibi değişti. Oyuncum kulüpte kendisine yer bulabilir. Bu yüzden başka bir takıma transferini konuşmak için şu anda erken. Valentino Lazaro'nun şu anda piyasa değeri on beş milyon euro ve bu oyuncu orta saha mevkisinde görev yapıyor. Orta saha oyuncusu olan Eslem Öztürk de şu anda İstanbulspor'da forma giyiyor. yirmi iki yaşında olduğu için de hala gelişim açık görülüyor. Trabzonspor Eslem Öztürk'ü alıp bir rotasyon kadrosu oluşturmak istiyor. Bu yüzden oyuncunun transferine sıcak bakılıyor. Yerli harekatı olarak da Alanyaspor'dan Efecan Karaca gündeme geldi. iki bin yirmi iki yılında sözleşmesi biten oyuncu iki sezondur Alanyaspor'un performanslarında pay sahibi olmayı başarıyor. Alanyaspor için çok önemli olan bu ismi kolay kolay bırakacaklarını düşünmüyorum. Ancak takas yöntemiyle anlaşılabilir.
Beşiktaş'ta savunma harekatıyla yeni sezon planları başlayacak. Victor Ruiz takımıyla olan sözleşmesini tek taraflı şekilde feshederek ayrıldı. Bunun üzerine Sergen Yalçın, giden gider, kalanlarla yolumuza devam ederiz açıklamasını yaptı. Victor Ruiz'den sonra da Enzo Roco ve Domagoj Vida'yla da gelecek sezonda yolların ayrılması bekleniyor. Roco'dan bonservis bedeli olarak çok bir şey kazanılamayabilir. Ancak Domagoj Vida'dan iyi bir gelir elde edilecek gibi gözüküyor. Vida'nın da maaşı üç milyon euronun üzerinde olduğu için ayrılınca maaş konusunda rahatlama sağlanacak. Bu iki oyuncu ayrıldığında da yerlerine Alanyaspor'dan Fabrice Nsakala ve Wellington'ın katılması bekleniyor. İki oyuncu da Alanyaspor'dan Sergen Yalçın'ın eski öğrencisi. Yani Sergen Hoca bu oyuncuları birebir olarak çalıştırdığı için getirtmek istiyor. Wellington şu anda otuz bir yaşında ve iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş eğer bu oyuncuyu almak istiyorsa ya bonservis bedeli ödeyecek ya da oyuncuya karşılık takasta oyuncu kullanacak. Fabrice Nsakala ise şu anda lig bittiği anda sözleşmesi sona erecek. Bonservissiz bir şekilde transfer edilebilecek bir oyuncu. Bu yüzden transferinin olma ihtimali daha çok olan oyuncu Nsakala. yirmi dokuz yaşında olan Nsakala bu sezon yirmi sekiz maça çıktı ve dört asistlik bir katkı yaptı. Victor Ruiz'in yerine bir aday daha var. O isim Maya Yoshida. otuz bir yaşındaki Japon stoper bu sezonunu Sampdoria'da kiralık olarak geçirdi. Ancak Premier Lig'den Southampton takımının oyuncusuydu. dört milyon euro piyasa bedeli bulunan oyuncu şu anda kulüpsüz olduğu için transferi daha mantıklı gözüküyor. Bonservis bedeli ödenmediği için iş yapabilir. Beşiktaş'ta Doğukan İnci harekatı devam ediyor. Oyuncu için üç yüz elli bin euro ve bir sonraki satıştan yüzde on beş pay maddeleri altında sözleşme imzalanacak. Sözleşmesi de dört artı bir yıllık olacak. Karşıyaka'nın başkanı Doğukan İnci'nin potansiyelinin de üzerine çıkacağını, Beşiktaş'ta düzenli olarak forma giyecek potansiyelde bir oyuncu olduğunu belirtti. Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay katıldığı bir yayında Mert Hakan'la ilgili şu demeçleri kullandı. Mert Hakan Yandaş gelecek sezon için Fenerbahçe ile anlaştı. Gelecek sezon Sivasspor'da olmayacak. Mert Hakan gerçekten ligimiz için çok iyi bir oyuncu. Çağlar Söyüncü örneğine sahip. Çağlar da kariyeri yükselişe geçmeden önce amatör liglerde bile forma giymişti. Mert Hakan da üçüncü ligde profesyonel olduktan sonra yükselişe geçti. Almanya'da forma giyen Yunus Mallı iddiaları da ortaya atıldı. Oyuncu şu anda Wolfsburg forması giyiyor ve kulübüyle bir sezonluk daha sözleşmesi bulunuyor. Transfer edilecek olursa bonservis usulü veya kiralık olacak. Tabi kiralık olursa sözleşmesi sezon sonunda bittiği için Wolfsburg takımı gelir elde edemeyecek. Bu yüzden kiralık anlaşmaya yanaşmayabilirler. Çünkü oyuncu için iki bin on altı senesinde Mainz'a on iki buçuk milyon euro bonservis ödemişlerdi. Wolfsburg'a Fenerbahçe tarafından ulaşmış bir teklif yok. Ancak Fenerbahçe on numara mevkisi için bu isme sıcak bakıyor.
Luis Gustavo için de Olimpik Lyon iddiaları bulunuyor. Olimpik Lyon'un Gustavo için sekiz milyon euro ödeyeceği haberleri var. Ancak şöyle bir detayımız var. Gustavo Marsilya'dan ayrıldığında teknik direktörü Rudi Garcia'ydı ve Rudi Garcia ile sezon içerisinde sürekli olarak neden ben stoper oynuyorum diye tartışıyordu. Şu anda da Olimpik Lyon'un başında Rudi Garcia var. Yani bu yüzden bile Olimpik Lyon'a gideceğini düşünmüyorum. Ancak yine de her şey olabilir. Genç oyunculara artık önem veren Fenerbahçe'de Menemenspor'dan Murat Elkatmış'ın ismi geçiyor. on dokuz yaşındaki oyuncu bu sezon P T T birinci Lig'de çıktığı on dört lig maçında bir gol ve bir asistle oynadı. Teknik direktörü olan Cenk Laleci oyuncu hakkında altyapıda yetiştirip vitrine çıkarttığımız oyuncunun geleceği çok parlak açıklamasını kullanmıştı. Ben de oyuncuyu geçen sezon Fethiyespor ve Menemenspor'un U on dokuz müsabakasında izlemiştim ve çok beğenmiştim. Gerçekten çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Vedat Muriç'in de İtalya'dan talipleri bitmiyor. Önce Lazio istemişti, sonra da Napoli devreye girmişti. Ve şimdi de Roma kulübü Vedat için sıcak bir şekilde yaklaşıyor. Galatasaray'da yıllar boyunca orta sahada iyi performanslara imza atmış olan Selçuk İnan futbolu bıraktı. Selçuk İnan Hataylı olduğu için herkes Selçuk Hatayspor'a imza atar ve futbolu orada bırakır diye düşünüyordu. Ancak yeni görevi bile belli oldu. Sezon sonundan itibaren Hakan Balta ile birlikte Fatih Terim'in ekibinde yer alacaklar. Selçuk İnan oynadığı dönemlerde Galatasaray adına çok iyi işler başarmış, güzel izler bırakmıştı. Sizlere soruyorum. Selçuk İnan'ı tek kelimeyle özetleyecek olsaydınız bu kelimeniz ne olurdu? Cevaplarınızı mutlaka yoruma bekliyorum. Galatasaray'da stoper için bazı girişimler var. İlk isim olarak Luis Abram'ın adı geçiyor. Galatasaray'ın hedefi bu oyuncuyu Luyindama'da olduğu gibi satış opsiyonuyla kiralayıp parasını sonradan ödemek. yirmi dört yaşındaki stoperin şu anda piyasa değeri altı nokta sekiz milyon euro ve Arjantin ekiplerinden Velez'in formasını giyiyor. Sol ayaklı olduğu için önemi de iyice artıyor. Çünkü sol ayaklı bir stoper oyuncusu bulmak dünya futbolunda bile çok zor. Galatasaray'da kaleci transferi için Göztepe'den Beto'nun adı geçiyor. otuz sekiz yaşındaki oyuncuyla düşünülen sözleşme bir artı bir yıllık olacak. Tabi Beto henüz kararını vermedi. Çünkü şu anda peşinde Galatasaray, Beşiktaş ve Sporting Lisbon kulüpleri bulunuyor. Galatasaray Beto'yu alırsa zaten muhtemelen bir yıllık aldıktan sonra gönderecektir. Çünkü Muslera iyileştikten sonra ona ihtiyaç kalmaz. Beto, ben Göztepe kulübünü seviyorum. Burada kalmak istiyorum. Ancak henüz bir sözleşme teklifi gelmedi açıklamasını yapmıştı. Tabi muhtemelen sözleşme teklifi gelmemesinin sebebi maaş indirimi istendiğinde reddetmesiydi. Galatasaray'a transfer olabilir.
Marcelo Saracchi'nin bonservisi Leipzig'te ve Galatasaray iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar kiralamıştı. Ancak basında çıkan haberlere göre Galatasaray oyuncunun kiralık sözleşmesini feshetmek için Leipzig takımıyla iletişime geçti. Marcelo Saracchi Galatasaray'da çıktığı on üç maçta bir gol ve dört asistlik bir performans göstermişti. Stoper için Victor Ruiz iddiaları da bulunuyor. Galatasaray Kulübü'nün oyuncunun Türkiye'den ayrılmasına yardımcı olduğu belirtilen haberlerde gelecek sezon içinde Galatasaray forması giyeceği de söyleniyor. Ruiz bu sezon Beşiktaş'a skor olarak bir asistlik bir katkı sağladı. Ancak ikili mücadele ve oyunu rahatlatma konusunda Beşiktaş'ın en iyi isimlerinden biriydi. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.